Merhabalar, ben Burak. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim ve blok zinciri teknolojilerine meraklı biri olarak Web iki yolunda başladığım yazılım hayatıma Web üç blok zinciriyle devam etmekteyim. Bu eğitimi gelişmek ve geliştirmek üzerine yapıyorum. Hadi başlayalım. Blok zinciri merkezi olmayan ve şeffaf bir yapı sunarak birçok sektörde devrim yaratan bir teknolojidir. İşte bu devrimin merkezinde olan programlama dili Solidity ise akıllı sözleşmelerin yazılmasında kullanılır ve birçok blok zinciri uygulamasının temelini oluşturur diyebiliriz. Smart contracts yani akıllı sözleşmeler geleneksel sözleşmelerin kodlanmış versiyonlarıdır e, diyebiliriz. Ve otomatik olarak belirlenen şartlar sağlandığında işlemleri gerçekleştirmekten başka yaptıkları hiçbir iş yoktur. Bu videoda akıllı sözleşmelerin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını daha yakından inceleyeceğiz. Bu kanalda blok zinciri ve Solidity hakkında temel bilgileri öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda pratik projeler yaparak öğrendiklerimizi geliştireceğiz. Eğer siz de blok zinciri teknolojisinin gücüne inanıyorsanız ve bu alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu heyecan verici yolculuğa birlikte başlayalım ve blok zinciri dünyasında adım adım ilerleyerek bilgi ve deneyim kazanalım. Hazırsanız ilk videoya geçelim ve Solidity'nin temellerini keşfedelim. Solidity, Ethereum gibi akıllı sözleşmeler oluşturulabilen blok zinciri platformlarında kullanılan bir programlama dilidir. Akıllı sözleşmeler programlanabilir, otomatikleştirilebilir ve güvenli sözleşmelerdir. Solidity bu tür akıllı sözleşmeleri oluşturmak için özel olarak tasarlanmıştır. E V M diye, yani şu şekilde e, özetleyebiliriz. Solidity, E V M destekli bütün blok zincirler üzerinde çalışan bir smart contract dilidir denebilir. Nedir bu örneğin E V M destekli blok zincirler? Örneğin Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, Avalanche gibi çeşitli zincirler üzerinde Solidity çalışabilir. Solidity kullanarak gelişme yapmak isteyen geliştiriciler için farklı seçenekler sunuyor. Şimdi Solidity öğren şimdi Solidity öğrendiğimize göre yavaş yavaş I D E'mizi tanıyalım, ardından konularımıza başlayalım.